Bugün normalin dışında bir hamsi tarifi yapalım dedik. Hatta burada aramızda konuşurken dedik ki anne hamsisi. Böyle normal kızarmış mısır ununun dışında evde pratik şey yapabileceğiniz çok çok lezzetli hamsinin sezonunun tadını güzelce çıkartabileceğiniz bir hamsi tarifi yapıyoruz. Çok çok pratik, fırında pişiyor. Tek bir kabın içinde yapıyorsunuz. Böylece pisliği, dağınıklığı da az olmuş oluyor. Ayrıca bu şekilde yaptığınızda kızartmaya göre evi biraz daha az balık kokutmuş oluyorsunuz. Bu soğuk havalarda cam açmaya üşeniyorsanız bu sizin için çok <laughs> ideal bir tarif. Şimdi tarife başlıyorum. Hamsim var. Evde bulunan sebzelerden kullandım. Başka sebzeler de ekleyebilirsiniz içine istiyorsanız. Ben domates kullanacağım. Kırmızı biberim var. Kapya biber de kullanabilirsiniz. Yeşil biber de kullanabilirsiniz. Soğanım var. Sarımsak ve kekik. Diğer baharatlı kısımları da anlatmaya devam edeceğim. Pratik bir şekilde tarifime başlıyorum. Şimdi burada soğanım var. Onu böyle halka halka gelişi güzel doğruyorum. Şimdi soğanlarımı doğradım. Aynı şekilde biberimi de halka halka doğrayacağım. İçindekileri de alıyorum. Bir de domatesim var. Onu da şöyle domateslerinizi tırtıklı meyve <laughs> düşüyordum. Tırtıklı meyve bıçağıyla doğrarsanız çok daha kolay doğrayacaksınız. O yüzden onu da şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle ince ince. Şimdi gelelim bu nefis yemeği nasıl yerleştireceğimize. Şimdi ben domateslerimden ve soğanlarımdan birkaç tanesini şöyle fırın kabımın içine yayıyorum. Üzerine birkaç tane kapya biber ya da dolmalık biber olarak adlandırdığımız biberlerden koyuyorum. Ve birkaç tane de domatesi şöyle yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Tuz, karabiber ekleyeceğim. Burada taze kekiklerim vardı. Evde ne taze otunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Birkaç tanesini böyle alta yayıyorum. Üzerine hamsilerimi, temizlenmiş kafaları alınmış hamsilerimi şöyle uzunlamasına yayıyorum. Üzerine tekrar kalan biberlerimi, domateslerimi ve soğanlarımı yayacağım. Üzerine 2 diş sarımsağımı doğrayarak ekleyeceğim. Yine bolca tuz, karabiber. Üzerine bolca zeytinyağı, acımayın. Böyle plaki yaparcasına zeytinyağı ve son bir Yaramazlık olarak 2 yemek kaşığı tereyağını. Bu bu şekilde hazır olmuş oluyor. Bunu önceden ısıttım 180 derecelik fırında, ister fanlı ister alttan üste ısıtmalı fırında yaklaşık bir 20 dakika civarında pişireceğim. Balıklarınızı zaten böyle bir tanesini hafif böyle deriden ayrıldığını görüyorsanız, yani böyle hafifçe çatalla dokunduğunuzda böyle dağıldığını görüyorsanız hazır olduğu anlamına gelecek. Ben size son halini göstereceğim. Şimdi balığım fırına gidiyor. Tarifimiz bu şekilde hazır olmuş oluyor. Kanaldaki diğer balıklı tarifleri videonun sonuna ve yukarıda gördüğünüz i harfine bırakacağım. Onun dışında mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.